Ne yapıyor bu ya? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şimdi nasıl anlatayım ben size? Genç yaşta ölen ünlü YouTuber'ları izleyeceğiz. Şimdi size bir kanaldan izleteceğim bu videoyu. İyi Fikir kanalı, kanalı diye bir kanal. Linkten bulabilirsiniz. Aşağıdaki linkten bulabilirsiniz İyi Fikir kanalını. Ve onun kanalına da abone olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsan çok ama çok sevinirim. Instagram adresimi de takip edersen çok ama çok sevinirim. Az takipçimiz var. Biraz çoğaltalım. Evet, hadi videomuza geçelim. İyi Fikir kanalına da abone ol. Aşağı linkini bırakıyorum. Benim kanalımda ol. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda videoya giriş yaptık. Genç yaşta ölen ünlü YouTuber'lar. İyi Fikir kanalından şu an izliyoruz. Onun kanalına abone olmayı unutma. Unutma diyorum. Unutmaz mısın? Sen diliyle konuştum. Unutmazsanız çok sevinirim. Hadi geçelim. İyi Fikir kanalının başlangıcı böyle arkadaşlar. Hadi başlayalım. Biraz üzücü video olacak ama olsun.
YouTube bildiğiniz gibi son dönemlerin en çok ziyaret edilen sitelerinin başında yer alıyor.
Aynen.
Videolarını milyonlarca izleyiciye ulaştırabilen kişiler bu sayede hem ünlü oluyor hem de para kazanabiliyor. Tabi hayatın bir gerçeği olan ölüm bazı YouTuber'lar için çok erken geldi. İşte genç yaşta ölerek pek çok kişiyi şaşırtan bazı ünlüler. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Emre Özkan.
Emre Özkan.
iki bin on yılından beri rap müzik ile kariyerine başlayan Emre Özkan bu alanda pek çok şarkı çıkardı. YouTube'da yaptığı komik parodiler onun daha çok tanınmasını sağladı. Ancak son dönemlerde ani bir çıkan yangından dolayı sevgilisiyle birlikte yanarak hayata veda etti. Ardında kalan ise üç yüz elli sekiz bin takipçili kanalı oldu. Emre Özkan'ın yaşı ise yirmi beş idi. dokuz numara Altın Elbiseli
Of oğlum. Daha çok gençmiş abi. Emre Özkan e, yangın yangından dolayı ölmüş, yirmi beş yaşında, elli dokuz binde takipçisi varmış YouTube'da. Çok üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm. Şimdi altın elbiseli adama geçtik arkadaşlar. Üzüldüm, gerçekten üzüldüm.
Adam. Altın Elbiseli Adam lakabıyla bilinen ve yayınladığı motosiklet videolarıyla geniş bir hayran kitlesine sahip olan Barkın Bayoğlu, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde geçirdiği trafik kazasında geçtiğimiz yıl hayatını kaybetti. Pek çok bilgilendirici videosu bulunan Altın Elbiseli Adam'ın kanalı ise şu an halen açık. Takipçi sayısı üç yüz otuz yedi bin kanalın başarılı bir grafiği vardı.
üç yüz otuz yedi.
sekiz numara Cem Korkmaz.
O da arkadaşlar ee, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde motoruyla video çekiyormuş. Ölmüş. Geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin. Ben de buna üzüldüm. Aslında hepsine üzülüyorum şu anda. Geldik Cem Korkmaz'a.
YouTube Türkiye'nin yükselmesindeki en önemli isimlerden biri olan Cem Korkmaz da maalesef hiç beklenmedik bir şekilde aramızdan ayrıldı. Çalıştığı kanaldan kovulduktan sonra yeni kanallar açan Cem Korkmaz her ne kadar başarılı olsa da son dönemlerde düşük izlenmeler alıyordu. Ancak yaşadığı sıkıntıları hiç kimseye bahsetmemesinden dolayı yakın arkadaşları da niçin intihar ettiğini bilmiyor.
Bu o mu?
otuz yaşında hayata veda eden Cem Korkmaz, Ben Cem adlı kanalı ise dört yüz on iki bin abone seviyesinde duruyor.
otuz yaşındaymış. dört yüz on iki. O da arkadaşlar intihar etmiş. Arkadaşlar neden intihar etti, intihar ettiğini bilmiyormuş. Ama böyle yapmayın ya. İntihar, intihar etmeyin ya. Gerçekten etmeyin intihar. Neden intihar ettiği de bilinmiyormuş. Kanalından kovulmuş. Kendine özel bir kanal açmış. Sonra intihar etmiş. Arkadaşlar neden intihar ettiğini bilmiyormuş. Şimdi bu kim? Bu hangi kanal? Yeşil Nasim.
yedi numara Yeşil Nasim.
Nasim, Yeşil Nasim.
Güney Kaliforniya'da yaşayan İran kökenli Azeri YouTuber Nasim Najafi Ahtam otuz dokuz yaşındaydı.
Azeri YouTube.
Çektiği ilginç videolar ile Yore Koku'nun da dikkatini çekmişti. Ancak nedeni bilinmedik bir şekilde YouTube onun kanalını geri plana çekti. Bu duruma çok sinirlenen Yeşil Nasim en sonunda dayanamadı ve YouTube binasını bastı.
Allah Allah.
Silahla dört kişi yaralanırken en sonunda kendisi de intihar etti. Saldırının ardından YouTube bütün hesaplarını kapattı. altı numara
Ne yapmış? YouTube e, Yeşil Nasim'in kanalını geriye çekmiş. Yeşil Nasim de sinir... Yeşil Nasim mi, Nasim Yeşil miydi? Neyse işte o kanal YouTube binasını basmış. Sonra da dört kişiyi yaralamış, kendisini de intihar etmiş. Demek ki hapise gideceğini biliyormuş, kendisini de intihar etmiş. Şimdi kusura bakmayın ama <laughs> neyse bir şey derdim de demedim. Denilecek gibi değil çünkü. Ama böyle şey yapma ya. YouTube binasını basmak nedir? İyi yapmış YouTube'da. Bütün, bütün hesapları kapatmış. Gebersin. Tövbe tövbe. İntihar etmesin.
Onurcan Özcan. Onurcan Özcan yayınladığı şarkılarla tanınıyordu. YouTube'da dört yüz binden fazla takipçisi bulunan Onurcan Özcan'a burada yayınladığı şarkılar çok yüksek izlenmeler aldı. Öyle ki bir şarkısı seksen milyon izlendi. Ancak üç Haziran iki bin on sekiz tarihinde hiç beklenmedik bir şekilde teknede yaptığı kaza nedeniyle kayboldu. Uzun süre arandı ve en sonunda ise cansız bedeni bulundu. Akıllarda kalan ise gitarı ile hep yaptığı duygusal şarkılar oldu.
beş
Onurcan da arkadaşlar teknede tekne batmış. Denize denizin içinde kalmış ve onu bulamamışlar. En sonunda da bulmuşlar, cansız bedende bulmuşlar. Yani bunlar gerçek hayatta da oluyor. Geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin. Ama böyle intihar edenlere ben bir şey demiyorum. Günah kendine yazılıyor. İntihar etmesinler. İntihar edince ne oluyor? Günah.
numara Tırcı Alican.
Tırcı Alican.
Almanya'da yaşayan Tırcı Alican, yüz seksen dört bin kanalıyla YouTube'da sesini duyurmayı başarmıştı. Sohbetiyle herkesin gönlünü kazanan Alican'ın videolarını milyonlarca insan ulaşmıştı. Ancak geçtiğimiz yıl kalp krizi geçirerek hayata veda etti. Teyzesinin oğlu Salih Işınmış ise yaptığı açıklamalarda tırıyla yük boşalttıktan sonra yorgun düştüğünü ve ardından aracında uykuya daldığını belirtmişti. dört
Kalp krizi geçirmiş. Teyzesi de demiş ki tırını boşalttıktan sonra yor- yorulduğundan dolayı kalp krizi geçirmiş. Teyzesi öyle demiş. Bak doğru mu bilmiyoruz. Ama kalp krizi geçirdiğinden öldüğünü biliyoruz. Allah rahmet eylesin.
numara Muhammed Mustafa Dede. YouTube'da yayınladığı şarkılar ile bir anda tanınan Muhammed Mustafa Dede, Derbeder lakabıyla daha çok biliniyordu. YouTube'da milyonlarca izleyiciye ulaşmayı başarmış ve kendisini arabesk rapçi olarak görüyordu. Askerliği bitmesine az kala izne çıkmıştı fakat arkadaşları ile birlikte olduğu arabada kaza yapınca feci şekilde can verdiler. Arkadaşları ise Mustafa Dede'ye özel bir şarkı çıkartarak veda etmişti. üç numara
Ee, bu da araba kazasından ölmüş. Üç tane arkadaşı da varmış. Onlar ölmüş müydü? Neyse. Onlar ölmemiş. Ölmüş mü lan? Ben de bilmiyorum. <laughs> Değişik değişik konuşuyorum ya. Üzüntüden. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir de ben böyle video karşısına geçince ben nedense heyecanlanıyorum. Ne bileyim, heyecan basıyor beni. Trafik kazasından ölmüş, araba kazasından. Arkadaşları da öldükten sonra ona video çıkar, ay, şarkı çıkarmışlar. Arabesk şarkı. Değil mi? Öyle olmuştu. Öyle, <laughs> öyle olmuştu evet. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Naide Cansu Kovancı. Emre Özkan ile birlikte hayatını kaybeden Naide Cansu Kovancı da YouTube kanalında amatörce videolarını paylaşıyordu. Ölmeden bir ay önce ise Emre Özkan'ın kanalına abone olduğu görülüyor. Arkadaşları hayalleri çok büyük olan Cansu'nun güzel sesinden dolayı başarılı olacağını düşünüyorlardı. Ancak beklenmedik ölüm hem arkadaşlarını hem de ailesini büyük hüzne boğdu.
iki numara.
Evet, bu da ee, neden ölmüş? Tam anlayamadım ya. Geriye mi alsak? Neyse, arkadaşlar anlamıştır herhalde. Tam <laughs> anlayamadım ama. Emre Özkan'la birlikte ölmüş. Başka ne olmuş? Şuna videoda ne oluyor ya? <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Mert Salcıoğlu'yu ben Fenerbahçe'de oynayan Ferdi Kadıoğlu'ya benzetiyorum. Çok benzemiyor mu yandan görünüşü, değil mi? Aynen, çok benziyor. Hadi dinleyelim bakalım neden ölmüş.
Aşkın Mert Salcıoğlu, Vio. Aşkın Mert Salcıoğlu iki bin yılında dünyaya geldi. YouTube'da kendi kanalını açtıktan sonra daha çok şarkılarını farklı platformlara yüklemeye başladı. Milyonlarca izleyiciye ulaşmayı başaran genç rapçi, geleceği parlak isimlerin başında yer alıyordu. M O B Entertainment'ın yaptığı açıklamaya göre Salcıoğlu gece kalbi durduktan sonra hastaneye götürülmüş fakat tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. bir
Gece kalbi durmuş. Rap videoları çekiyormuş hep. Rapçi. Genelde şarkıcılar hayatını kaybediyor ya. Neyse, Allah rahmet eylesin. Rap videoları çekiyormuş. Allah rahmet eylesin. Evet, bu da bir tane çocuk. Daha çocuk ya. Çocukken hayatını kaybediyor. Üzücü bir şey.
numara Furkan Gezici.
Furkan Gezici.
Benim kanalım Gezici kanalının sahibi Furkan, bu yıl dört ay yoğun bakım tedavisinin ardından hayata gözlerini yumdu. Enes Batur ile video çekmiş ve bu sayede kanalı yüz altmış bin aboneye ulaşmıştı. Enes Batur'un destek vermesiyle yükselişe geçse de uzun süre devam eden hastalığı tekrar ortaya çıkmış ve tedaviye alınmıştı. Ne yazık ki aramızdan çok erken ayrılarak sevenlerini şok etmişti.
Evet, benim kanalım Gezici kanalı da hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin, daha küçükken hayatını kaybetmiş. Ben bu videoyu önce önce izlemiştim. Sonra benim kanalım Gezici kanalına baktım. Gerçekten güzel videoları var. Enes Batur'la videoları var. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Videonun burada sonuna geldik. Instagram adresimi takip etmezsen, onu takip edersen çok sevinirim. YouTube kanalıma da abone olursan daha da çok sevinirim. Videomuzun burada sonuna geldik. Görüşürüz.